Arkadaşlar bu da yiyor. Haşla bu da.
Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Ben İbrahim. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir videoyla sizlerleyim. Arkadaşlar, havada yağış var ama yağdığı yok. İnşallah yağar. Şu an neredeyim? Şu an Mettaş'ındayım. Yani Mettaş dediğimiz yer bizim köyle bizim derenin arasında keskin bir viraj var. Orası. Bakalım bugün ne yaşayacağız, ne göreceğiz, ne çekeceğiz. Umarım beğenirsiniz. Herkese iyi seyirler. Gel. Gel baba gel. Gel gitme gel. Yola gitme gel. Gel kızım hadi gel. Araba gelir kaç. Gel. Gel kızım gel. Hadi kızım gel. Gel kızım gel. Gece biraz yağmış arkadaşlar ama hava şu an %80 gösteriyor hava raporu. <laughs> Ne oldu lan? Arkadaşlar bu bölgede kurtların bu aşağıda da zaten dere var. Dereden bu karşı tarafla bu tarafa geçiş yeri burası. O yüzden köpekler hep karşıya bakıyorlar. Yani görülür zaten o benim. 2 gün önce zaten canavarı görmüşler, ben görmedim. Eğer köpekler olmasaydı şekerlerdi. Bir taneydi ama ben bir tanesini gördüm ama uzaktı aramız. Herhalde en önde zehir görmüştü. En önde zehir vardı. Gel gel, nereye gidiyorsunuz, gel gel. İşte sürünün başında dişi köpeğin olma sebeplerinden biri bak. Dişi köpek nereye giderse erkek köpekler de oraya gider. Eto.
Hey! Nereye gidiyorsun şuna? Ne oldu ya? Robot kesildiniz ya. Aynı yere bakıyorsunuz ya. He? Ne var kızım? He? Bakayım. Gel kızım. Bugün o tarafa gitmek yok. Hava yağacak zaten. Ya çek! Nereye gidiyorsun?
Yavaş yavaş <clears throat> karartmaya başladı. İnşallah şöyle güzelce bir yağar. Şöyle 1 metre kadar doldurur da. Hem sular baharın su olur. Hem ot iyi olur. Yayla tarafı falan iyice kapandı. Tek tük buraya da atıyor. Soğuğun şeyle beraber ama inşallah dediğim gibi doldurur. Vay vay. Ay maşallah be. Beklenen kar geldi arkadaşlar. İnşallah şöyle doldurup 1 metre kadar yağar da yeraltı kaynaklarına bari sulara faydası olur. Değilse yazın işimiz zor. Yani güzel yağıyor şu anda. Aslında önce biraz yağmur ardından kar yağsaydı daha iyi olurdu ama Of, bizim köyden taraftan geliyor. Rüzgarla berbat. Şimdi o tarafa geçtiğimde donduracak. Gel tepeye çıkma. Tepeye çıktığımız donarız. Tepeye çıkmak yok. Evet arkadaşlar. 2 günlük videoyu paylaşayım sizlerle. Dün hava biraz kar yağmıştı. Yani o kadar değil yerleri kapatmadı ama ilçe tarıma gitmemiz gerekiyordu. Hayvanların sayım listesini, küpe listesini vermek için gördüğünüz gibi koyunlarda yeni kırmızı boyalar var. Küpelerini tek tek yazdık. İlçe tarıma teslim ettik. Konya Koyun ve Keçi Yetiştiriciler Birliği'nden Damızlık Birliği'ne liste vermemiz için. Neden? <clears throat> Ya kızım. Sen de mi gideceksin benimle? Gidelim kızım. Kızımla biz koyunları sulayıp geleceğiz. Önce koyunlar, sonra öbür taraftaki koyunlar. Oğlaklar değil mi kızım? Nereye gidiyoruz? Bak bir. Nereye gidiyoruz?
Suya.
<laughs> Haydi. Neler?
Baba ayak yok.
Oğlak yok mu?
Oğlak ne yapacağız?
Oğlaklar öbür ahırda kızım ya.
Onu ne çalmadın?
He?
Onu ne çalmadın?
Onları biraz sonra salarız. Karışmasınlar.
Onu ne çalmadın be?
Gel benim kızımı. Gel. Gel dedem de var evde gel.
O koca dedem varmış kızım evde.
Dedem de var gel. Ne değil? Kız bizim kızımız o.
Haydi baba. Sür kızım, sür kızım, sür. Yatayım mı ben sana ahıra bakarsan?
Yok.
Neden?
Yok. Senin yerden nerede?
Nereye gitmiş kızım? Merhaba dayı. Arkadaşlar Mevlüt dayımı biliyorsunuz. Çiftçi Mevlüt dayı. Katırlarla.
Ulan ya çek adam.
<laughs> Bu bir sene oldu da aşısını yaptım.
Bırakan var mı? Benim boz koyun da bıraktı ya.
Bir sene oldu benim işte bıraktı. Evvelki sene de bir haftada 5 tane kuzu gittiydi benim. 3 tane koyun bıraktıydı. Aynı aşıdan yaptım. Şimdiden sonra Aralık'ın Kasım'ın 25 gibi o aşıyı yapacaksın.
Ne açtım şu?
Vallahi bilmem. Okstrola diye bir ilaç.
Yahu bir.
Bir 5 gram bir tarafından vuruyorsun. 3 gram bir tarafından vuruyorsun. Yani onu yapalı kesti. Yok. O zaman da aynıydı.
Zaten o koyunun karnı kalkmıyordu.
Ay katır ama şimdi bunlar antik oldu ya.
Antik.
Baksana abi. Arkadaşlar Mevlüt dayım biliyorsunuz. Daha önce de denk gelmişti. Koyun güdeki çit sürerdi. Çiftçilerden bir tek dayım kaldı. Dayım da artık ancak kendi tarlasını sürüyor. Başka uğraşmıyor.
Bir Sinan'ın sürerim, başka sürmem.
Ne yapıyorsun dayı? Gene de vallahi maşallah var. Kuzuladı mı oynar?
İkisi kuzular da biri duru. O da öksürüyor kuzu. Ne öksürüyor bilmem. İlaç da
Hangisi? Hangisi? Büyük kuzu mu? Ufak kuzu mu?
taze kuzu ya.
Emer mi anasını?
Evet.
Emerse üşütmüştür o zaman ya. İshal misal var mı?
Yok. Ulan benim ahırda adam üşür be ya.
Vallahi bilmem dayı. Geçen benim kuzular hep ishaldi.
Ben amcım
Koyunları sakardım. Hoca biraz sakarım, ondan sonra salardım kuzuları. Kızım. Ya koyunları götürsene, sen nereye gidiyorsun? He? Eve mi gidiyorsun? Hı? Köpek kızı.
Bizim yerde.
He?
Evet.
<laughs> Yavaş koşma, terlen ama ya. Benim kız var mı?
Yok.
Bulurum.
Nerede?
Dağdan. He?
Yok. Ben varım.
Sen mi varsın kızım?
Baba hadi bakalım.
Tabii. Ne kızım o?
Ya bir tane
Çağır, çağır kızım bisi bisi.
Yakaladım. Baba gel.
İlçe tarımda işim olmayaydı. Bugün yine koyun salardım. Hiç olmazsa dağdan geldiğimizde Emiş Hanım yerlerini veriyor. Koyunlarda tabii kuzuları var.
Baba ne?
Gel kızım gel. <laughs> Sür kızım koyunları sür.
Ben dedim. O yok, sen beni çok özlemişsin.
Acıkmışlar kızım. Kaç. Kaç ben kaç acıkmışlar. Bunlar da acıkmışlar.
Çok acıkmış.
Dağa alışkın oldukları için ahır bugün sıktı bunları. Çıkma gel. Kaç kızım orada.
Dur kızım bu tarafa.
Acele etme, yavaş yavaş değil mi kızım?
Yavaş yavaş.
Yavaş yavaş kızlarım.
Yavaş.
Geçi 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 geçi. Labirent gibi arkadaşlar bizim burada ahırlar. İçten içe. Geçi geçi. Yok. Kalmamış. Çık sen çık. <laughs> Kızım ha. Şimdi oğlaklara götürüyoruz değil mi kızım?
Evet.
Ne yapacaklar bunlar şimdi?
Su içecek.
Ne içecek?
Bir de
Ne içecek ne?
ölmüş. Yanmamız bulmuş içine.
Neyi kızım?
Benim erkek de oradaymış. Ayamadı, çıkamadı.
Geç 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 geç. Atalar boşuna demez arkadaşlar. Özellikle geçi kısmını dağ yenir diye. Dün çebişlerin karnı nasıldı? Bugün nasıl? Evde ne kadar verirsen ver dağdaki gibi doymuyor. Çünkü yani acıkmayak şekilde yer evde. Ama dağda sabahtan akşama kadar yayılır.
Tamam.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi evde koyunların olduğu yerde su var ahırda ama
Baba hepsini de buraya.
oğlakların olduğu yerde su yok. Yani böyle su teknesine suyu koysan bıraksan oğlaklar için içmezler, bir kere içer ondan sonra içmez. Çünkü geçi koyun gibi değil.
Baba üdük neye gidiyor bak.
Gel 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 güdek gel. Çık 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 çık. Gel. Gel. Ne yapacakmış kızım? Ne?
Ya çişini.
Çişini mi yapacak?
Ya diyor bak çişini dedisinde. Ya dedi ya da.
Nereye gidiyor?
Bak bu benim ayak. Abi çalmış. Bak her şey oldu. Şu. Bak şimdi kadar.
Bunlara su vermiyoruz. Yani vermiyoruz ki çeşmeden suladığımız zaman daha içiyorlar.
Sen tamam.
Ya kızım bak. Benim kaç kız var? 3 mü? Çevir kızım şunu. Çevir kızım şurayı. Çabuk. Suyunuz için değil. Geç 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 geç. Gel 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 buraya gel. Buraya gel gel.
Düş yapıyor böyle.
Evet, evdeyken de günlük hayvanlara nasıl baktığımızı onları çekmeye çalıştım. Ahıra saman dağıtırken çekmeye bir şansım olsa saman dağıtırken nasıl samanlıktan samanlık atarken olsun, yani ne yaptıysak sizlere aktarmak isterdim ama koyunları sulamaya gittim. Emiş Hanım samanları verdi. Geldiğimiz zaman birimiz bir taraftan yemini kararken birimiz bir taraftan samanı dağıtıyor. O yüzden çekmeye bir şansımız olmuyor. Gülmira biraz büyüdü mü o çeker artık. İşte burada da oğlaklarımız var.
4 tane tekne var. Oğlaklar. Arkadaşlar mahsus işlerine bir tane koyun katıyorum bunların. Oğlakların çünkü fasulye samanın incesini yemiyor. Şeyler geç, çevişler. Ama koyun o incesini güzel yiyor. Burada da boşluklar var. Damızlık var. Bu ne yemiyor? Sen ne yemiyorsun koçum? Hasta mısın yoksa? Arkadaşlar burnunda yağır vardı. Tepesinde de vardı. İğnesini yaptım. Tepesindeki tüylenmeye başladı. Burnunda da yavaş yavaş artık tüy çıkmaya başladı herhalde. Düzelecek ama bu niye yemiyor? Ne olmuş kızı?
Dökmüş.
Kim dökmüş?
Bir dökmüş.
Bülübülü mü?
Aşağı kaçırma, topla topla.
Süpür kızım süpür, kalktır aşağıya.
Yok yanına topla da kafaya katalım. Ha?
Kürek getir geldi.
Anne yeter.
Kürek burada var, topla sen.
Ama şey yapıyor.
Hangi bülbül dökmüş onu?
Şu dakika her dökmüş.
Oh. Horoz mu? Keseyim mi horozu?
Evet, bizi.
Siz ne yiyeceksiniz? Bana katlı mısın kızım sen, bana katlar gibi konuşuyorsun ya.
Yok.
Nerelisin?
Ben Ömrüyüm ben.
Gülmüray mısın?
He.
Var mı dişin abi?
Aferin benim kızıma.
Şş, bak bak. Anana var mı diye.
Varmış.
Varmış yokmuş. Bir tanecik kızım varmış.
Evet. Nerede?
Ama babanın kızı mısın benim kızım mı?
Babam.
O. Ha ikimizin. Dur.
Alacak bu. Ha orada dur. Sen de şuştu. Şuşmuş, şuşmuş. Çocuğum. Sen de arkadaşım. Senin donu. Bokuyor. Boku akıyor baba. Ne? Sen ne deme? Sen bu işemiş baba.
O zaman buna bez takalım bir.
Tamam ben de bakayım. Ama bu çanta yayı ben yok.
Garip sen çişini yaparsan seni koyuna götürmeyeceğim. Sen burada kalacaksın.
Ne Orada üzülür.
Üzülür mü kızı? Sevsen o zaman onu değil.
Bu üzülür böyle.
Isınmaz bu da.
Ya da yiyecek. Ondan ya da içmeyecek ya da. Ya da o ya da. Biraz atana ben takacağım. Üzülmeyeceğim tamam. Baba. Acayip otunu bitirecek bunu. Bebek de bitirmeyecek. Otu da bitirmeyecek. Benim... Aa, çocuk. Baba hapisten döktüm buna.
Niye?
Aferin babacığım.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Oradan ya. Uy çocuğum çok heyecanlısın sen ya. İyi bakayım. Baba ne yapıyor ya yiyor. İyi bak. Aferin. Baba neden?
He?
Hemen arayacak. Ha?
Güğümü mü? Güğüm kal ayakkabı.
Almışım baba be. Onu da işte.